Memleketlerimizden uzak insanlarımızla gönül birliğini buralarda bir ve beraber göstermek, bayramlaşmak gerçekten anlamlıydı. Bursa'mız adına da, memleketim adına da, Artvin adına da tüm hemşerilerimizle burada beraber. Bir başta davul zurna, bir başta tulum. Gerçekten söylüyorum. Çok güzel bir gündeyiz şu anda.
Herkese emeğine sağlık. Çok güzel oluyor. Gerçekten insanlarda bir teveccüh var. Derler ya en kötü günümüz bayram gibi olsun. Gerçekten burada en kötü günümüzü bayram gibi yaşıyoruz. Her bütünüyle görmüşsünüzdür. Ortam çok güzel bir şekilde devam ediyor şu anda.
Yani gördüğümüz kadarıyla çok güzel bir atmosfer yaşıyoruz bugün. Bütün Bursa'daki hemşeriler bir araya geldi. Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularıyla birlikte bayramlaşıyoruz. Bayramın ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk abi. Daha siyasiler de gelecek ha.
Efendim biliyorsunuz Bursa her bölgeden göç alan bir şehir. Bursa'nın güzelliğinden dolayı böyle göçü fazla alıyor zaten. Herkes Bursa'ya aşık. Dolayısıyla göçün sonucu olarak da her il, Kafkaslar ve Balkanlar dernekleşmiş ve dernek oluşturmuş vaziyette. Bunlar kültürel amaçlı dayanışma ve yardımlaşma dernekleri. Ama bunlar hepimiz ayrı ayrı zamanlarda bayramlaşmalarımızı kendi mekanlarımızda yapıyorduk. Fakat bu sene Kent Konseyimizin de öncülüğünde, Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla toplu bir bayramlaşma yapalım. Çünkü gerçekten birliğe, beraberliğe, kardeşliğe hepimizin her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. Bursa'mızın da ihtiyacı var. Çünkü kardeşlik ve birlik beraberliğin ihtiyaç noktasında bitişi olmaz. Her dönem o kardeşliğe ihtiyaç vardır.
Ben 9 ülkede yaşadım, gezdim, gördüm. Böyle güzel bir şey görmemişim. Bütün herkes burada. Sevinç içinde, kardeşlik içinde böyle bir şey yok. Allah razı olsun belediye başkanımızdan, konsey başkanımızdan gerçekten güzel bir şey. Keşke dünyada her yerde böyle bayramlar olsa. Savaşlar olmasa diyoruz. Bakın insanların yüzüne bakın. Herkes gülüyor. Birbirine ikram ediyor. Sevinç paylaşıyor. Bundan iyi bayram var mı? Yok. İşte biz Türk dünyasında bu bayramları yaşatmak istiyoruz.
Salon hınca hınç dolu. Bu attığımız temelin sağlamlığını gösteren çok güzel bir ifade. Değerli konsey ve il derneklerinin kıymetli üyeleri, bir fidan diktik hep beraber. Bir araya geldik. Konuşurken Bursa'da bayramlaşma yapmanın bir ihtiyaç olduğunu, hatta Türkiye'ye örnek olabileceğini hep beraber ortak akılla karar verdik. Bu kararın iyi olduğunu, iyi olacağını tüm arkadaşlarımızın oy birliğiyle aldık ve fidanı diktik. Şimdi bu fidanın büyüyüp meyve vermesi için el birliği içinde bu toplantıları devam ettiriyoruz.
Kurban Bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlara sağlıkla, sıhhatle, huzurla, çoluk çocuğumuzla beraber tekrar tekrar ermeyi nasip etsin diye temenni ediyorum, dua ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, geçen bayram başlamıştık. Şevket Orhan Başkanımızın en büyük hayallerinden bir tanesiydi. Ben de bir yerel yönetici olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu çalışmadan çok mutlu olduğumu, inşallah kar topu misali bu etkinliğin büyüyeceğini, daha iyi yerlere geleceğine yürekten inanıyorum ve emeği geçen arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Biz gerçekten çok özel bir şehirde yaşıyoruz.
Ülkemizin 81 ili çok güzel ama özellikle Bursa'mız tarihi, kültürel ve doğal güzellikleri, sanayisiyle, tarımıyla, termaliyle ve daha birçok özelliğiyle gerçekten Türkiye'nin en müstesna şehirlerinden bir tanesi. Tabii Bursa aynı zamanda farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, tarihi boyunca da medeni kalmayı başarmış ve hep medeni olmuş bir şehir. Tabii böyle güzide bir şehirde, böyle güzel bir şehirde yaşadığımız için Allah'a ne kadar şükretsek azdır diye düşünüyorum. Aslında Bursa demek Türkiye'nin mozaiği demek, Türkiye'nin birleşimi demek. Bursa demek renkli bir çiçek bahçesi demek. Kafkaslardan Balkanlara, Anadolu'nun değişik yörelerinden doğudan batıya, kuzeyden güneye, velhasıl açılan standlarda Bursa'nın kendisini görmemiz mümkün. Ben kıymetli başkanımıza, Kent Konseyi Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Az önce çok güzel bir şey ifade etti. Dedi ki bu şehirde hiç kimsenin bir başkasına hoş geldin demeye hakkı yok. Eğer bu şehirde bir ev sahibi arıyorsak gerçekten bu şehrin ev sahibi Osman Gazi, Orhan Gazi. Eğer bu şehirde bir ev sahibi arıyorsak bu şehrin ev sahibi Emir Sultan Hazretleri, Üftade Hazretleri. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, gerçekten bu manada birbirimize sahip çıkmak, birbirimize destek vermek en büyük görevlerimizden bir tanesidir diye düşünüyorum. 60 civarında vilayetimiz, yine Ahıska'dan, Rumeli'den, Kafkaslar'dan, Kırım'dan, Balkanlar'dan gelip de buralarda Bursalı olmuş, Bursa'nın önemli bir parçası olmuş hemşehrilerimizle, dolayısıyla onların sivil toplum örgütleriyle, marifetiyle burada bir buluşma gerçekleştirecek ve bayramın coşkusu, heyecanı ortaya konmuş olacak diyorum. Emeğe geçen, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum.